Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir korku haritasıyla daha karşınızdayız.
Evet, ben Yavuz.
Ben de Fatih. Ee, şimdi arkadaşlar ya uzun bir bilgisayarındayız. Bakalım bir oynayalım dedim. Böyle Alien Isolation adlı korku haritası. Şimdi arkadaşlar biz bir baktık böyle buraya kadar geldik işte. Ama pek de bir şey yaptım. Adam geldi şu aşağı in dedi. Şu gücü aç dedi. Şimdi daha yeni indik. Bir sorun yaşadık. Neyse sandıklara falan baktık. Bunlar sandık böyle değişik değişik falan şeyler var. Neyse. Hemen ine, inebilir miyim şuradan? Lütfen ineyim ya.
Alien'ın tipini görmek istiyorum.
Biraz oyunun sesini de kısayım. Ya alien at ya.
Ciddi misin?
Vallahi at. Ama o siyah bir at.
Oğlum siyah çok gözükmez ama şimdi.
Doğru. Yani gözükmez.
Şey, parlaklı şeyden açsana.
Görürsün. Görürsün. Adam benim böyle dört blokluk yerden.
Bilgisayarın parlaklığını açsana.
Yok lan gözükür. Gözükür gözükür.
Bilgisayarın ama oyunun değil.
Tamam sen bilirsin. Ben buraya girmem.
Dur hemen şurada.
Orada mı?
F dört müydü? Bir dakika. Ha şey yedi.
Neyse tamam sen bilirsin. Ben buraya girmem abi. Ben niye böyle bir gerizekalıyım? Girdim valla. Hey Charlie, ben kaçıyorum. Koridor diyor.
Hiçbir şey göremiyorum diyor.
Evet.
Ha şey karanlık.
Ha bir kapıyı açacağım diyor. Orada şey bulabilirsin diyor.
Oha fail.
Real nigga. Neyse e, işte aynen fener bulabilirsin diyordu.
Fener.
Ben onu söyleyecektim. Kendi otomatik açılıyormuş şeydi. Onu da, onu da biliyorum az çok ya ben bu haritayı. Vallahi. Gidiyoruz.
Fener aç.
İşte o alçalıyor. Real nigga. Neyse. Devam edelim. Geldik şu an. Ee, şimdi şunlar falan arkadaşlar açabiliyorsunuz. Ve fuse bulduk. Fuse ne? Fuse. I don't know fuse. Buradan sonrasını oynamadım ben. Şu anahtarı bakalım. Ha gücü açacaktık. Biz, biz buralar ne yapıyoruz? Evet güç açıyorum.
Ağzı.
Replace it. Down the fuse black.
E arkadaşlar bu videoda küfür ederse kusura bakmayın çünkü tam küfür etmelik bir video.
Ben bunu tıklamam.
Charlie Great Power.
Tıklasana ya. Allah Allah.
Tamam.
Çankları bir daha bir yenileyeceğim bakalım bir. O on altı mı? Abi ben sekiz ayarladım bunu.
Hayır on altı yaptım sonra.
on altı mı yaptım? Nasıl ya? Ha yapmıştık doğru lan. Unuttum ben de ha. on altı, on altı uzak olsun. Abi gideyim mi ben şimdi ne yapayım? Ha buraya geri döndü. Tamam okey. O aa uzay boşluğuna çıkacağız. Vallahi çıkacağız sanırım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Aman abi görüşürüz. Aman abi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar küçük bir F P S düşmesi olabilir. Neden? Bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Cidden bilmiyoruz.
Salak ya.
Ee.
Burası değil, burası değil, burası sanırım. Ha, bakayım airlock. Buraya nigga. Ha tamam, yüklendi. Ha, yapmamız. What the? Ha, space. Ha dedim bak, uzaya çıkacağız. Dedim ben sana.
Ha uzay şey, hmm, uzay kıyafeti tam.
Kıyafeti. Debito.
Bu ne lan, kırık.
Şu zırhı alalım lan. Belki alien'la falan savaşırız ha.
Kırık abi.
Kırık.
Oha. Benden senden geldi.
I believe I can fly. Uçacağız sanırım lan.
Ah.
F üç A yapalım. <laughs> Sıçtım. <laughs> Dur bekle. on beş yaptım. on altı yaptım. Tamam, yüklendi mi? Bakayım, yüklenmiş, evet. E biz burada bekleyecek miyiz? Hmm, bekle diyor sanırım. Anlamadım. Neyse. Contact me if you make it. Yaparsan benimle iletişim kur.
What the fuck?
Bir indirelim bakalım çantayı. Şimdi kesin gelmişizdir ama. Geldik mi biz, neredeyiz? Aa geldik. Bak dedim ben sana. Ya veya gelmemişik. Bu ne airlock? Ha, kapıyı kapadık şimdi. Kapıyoruz. Elektriklerine. Sorry, Charlie, can you hear me?
Can you hear me?
Damn, damn, bir şeyler. E, neyse iletişim kurmaya çalışacağız yani.
Aa.
Öyle diyordu.
Duymuyor galiba.
Şimdi bu kapı. Ha, stoplanma yeri. Stoplanma. O sanki yeri saplanmışmış ama neyse. Abi niye bu kadar fazla saklanma yeri var?
Çünkü burası burada her an gelebilir yani. Bu ne?
Ha bir dakika. Evet, stun baton arkadaşlar. E, bu da stun baton'da şey, elektrik sopası gibi bir şey. Şimdi burada robotlar var. Onlara karşı kullanacağız büyük ihtimalle. Androidler ve jitter click yapmak zorunda kalacağım.
Artist.
Bak komite, bunun sorusunu bilmiyorum işte dediğim gibi. Şey ay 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 dayı dayı dayı. Communication Center. Burayı hatırlıyorum.
İletişim yeri işte. What the fuck?
Aa, Android, aa Android. Dedim sana işte robotlar. Bunlar ama ölmüyor.
Oğlum niye gülüyorsun lan? Kanka elektriği kullansana.
Ölmüyor amına koyayım. Kullanayım ama çok hızlı kırılırlar.
Tamam o zaman kullanma. Kullanma kullanma kullanma.
Kullanayım mı? Çok hızlı kırılır büyük ihtimal. Yok lan, kırılmaz aslında, bu güçlü.
Kanka bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü gelirse şey yap. Kullan.
Ölmüyor baksana. Bu var ya tahta kılıç, biliyor musun? Yani öyle diyebiliyorum.
Ha.
Bak kaç damage varmış.
Allah belanı versin.
Oturtuyor adam, oturtuyor. Amına koyuyor, koyuyor ya. Baksana nasıl oturtuyor ya. Kesin bu öldürdüm.
Birer birer can götürüyor.
Öldürdüm. Bir de zırhım var yani, düşün.
İçinden bir şey çıktı mı?
Çıkmadı. Şimdi bu arada arkadaşlar ben bunun oyununu izledim.
Yavaş kırdım.
Oyununu izledim arkadaşlar. Ya bir şey yapacağım zaman illaki bir sorun çıkıyor. Ama bu oyunda çıkacak mı onu hiç bilmiyorum. Bakalım çıkmaz inşallah. Al işte ben abi ben biliyorum. Ya ben bu korku oyunlarının profesyoneli oldum.
Kanka şeyi indirseydin. Oğlum orada şeyi indirsene. Şunu.
Yok lan, mouse yerine yapılmıştı büyük ihtimalle.
Ha mouse.
Evet.
Ha doğru tamam.
Evet, onun için yapılmış. Şimdi burada bir kapı var ama açılmıyor. Evet, her zaman gibi yine sorun. Evet. Şimdi sıçtık. Havalandırma ilk girişimiz. Açalım sesini de siz de duyun.
Salak mısın oğlum?
Bakalım. Çünkü genel ilk havalandırma girdiğinde bir ses geliyordu da ondan hatırladım.
Bu arada arkadaşlar havalandırma burası.
Evet, burada yok kimse. Burada.
Lan ses dışarıdan geliyormuş abi.
Sus.
Hayır buradan.
Ananı! Kaç! Abi bak ilk oyununu izlemişim.
Havalandırmaya girebiliyor mu?
O havalandırmada geziyor şahsiyet.
Ciddi misin?
Full hem de havalandırmada geziyor. Hiç yeri indi, yani ses duyduğu zaman yere iniyor. Hani böyle havalanan fit diye aşağı iniyor. Görüyorsun şimdi. Kesin gösterecektir öyle bir şey.
Korkmaya başladım.
Yok hiçbir şahsiyet. Okey, chest. Ha. Tamam.
Ha şey, İngiliz anahtarı.
Şu, ha, power.
Ha tamir et ya.
Wrench. Ha, okey. Edelim. Aa, edildi. Otur şimdi yavrucuğum. Açıldı lan. Ha, tam güç geline geldi. Okey.
Oh.
Şimdi abi bir an heyecanlandım. Basıyorum.
Bas. Ben bastım. Ana basmadı.
Ha!
Bas. Abi basmıyor.
Ha! Yürü git.
Hatta.
Seni istemiyorum.
Ha.
Şimdi iletişim kuruluyor. Yeter artık, yaptık. Evet, yaptık sanırım. Ama bu kadar kolay.
Ben yastığımı aldım bu arada.
Abi bak yine bir sorun çıktı. Oyunda zaten oyunun sonunda ancak iletişim kurabiliyorduk. <laughs> Ben ondan aklıma geldi. Neyse hemen gidelim, ilerleyelim. Oh come on, I uh, maintenance elevator. Bu maintenance elevator aklımda kaldı bir yerden ama neydi? Ha, asansör. Evet, aynı asansördü. Büyük ihtimalle. Öyle hatırlıyorum. Hani şimdi bakayım burası. Bak Optifine bu arada C'ye yaklaştırıyor, onu demiş olayım sana da.
Hı hı.
Communication buz buradan geldik. Aa, aa al sana. Yok lan, burası airlock. Hani airlockmuş burası. Evet, tek oraya gidebiliyoruz.
Ayak sesi duydum ama bilmiyorum.
Bizim ayak sesimiz.
Şuradan başka bir şey. Bak şu an ayak sesi duyulmuyor ya.
Bak.
Orada bir şey duydum ben.
Allah Allah. Yanlış duymuşsun. Evet bak elevator maintenance. Hadi gidelim artık buralardan. Al işte bak yine bir sorun. Key card istiyor level üç. Büyük ihtimalle buradan gideceğim ama burası çok uzun değil mi sence? Çünkü oyunun başında böyle bir şey oluyordu. Yukarıdan bir böyle bir sıvı damlıyor. Adam geçerken yukarıdan bir geliyor, elini alıyor onu.
Oha.
Üstünden geçiyor sıvının. Ama bizde ama hiç havalandırmada yok bak. Abi bu kapı çok tehlikeli. Bu kapı da çok uzak. Ee, tecrübelerime dayanıyorum biliyorsun şu an.
Evet girdik. Ah! I believe I can fly. Yavrucuğum şimdi sen şurada ne fark ettin?
Neyi?
Havalandırma. Ve adam tam altında. Kesin burada bir bok var ama bence bak ben diyorum abi. Has take over everyone else. Herkes nerede diyor. Abi bak fark ettim abi bak hiçbir yerde yok öyle bir şey. Hiçbir yerde. I don't know.
Tamam adam.
Aha bak gitti. Sanırım bu kurtulacak bir şey olacak ama burada. Şey level üç istiyoruz yani. Keycard istiyoruz. Ha ne diyecek? Elektrik mi az ne oldu? Neyse. Tamam benim weeks. Bir şeyler dedi ama anlamadım. Anladın mı sen?
Haftalar sürer diyor.
Ha Doktor Martin odası.
Ananı sikeyim. Bekle.
Abi ben korkarsa prosu olmuşum yani artık. Ya ben sana bir şey diyemem ya.
Evet.
Abi ya abi bir dakika şimdi Alien'ı gördük.
Ben görmedim.
Yani şey olan yani. Ya anladık alien olduğunu. Bak götür ya hemen bulmalıyız diyor. Abi kesin bu bizi bulacak var ya. Ya veya bulmayacak aslında. O biraz geç bulması lazım. Neyse. Çok fazla saklanma yeri var. Abi bir bok olacak, bir bok olacak, kesin bir bok olacak, bir bok olacak, bir bok olacak, bir bok olacak.
Ben iyi ki oynamamışım.
Bir dakika arkadaşlar.